Elif hadi.
Elif Ebru kuzenleri
Hatırlıyor musun?
Yiğit Efe
Ya Zeki orada.
ve
Ya Zeki.
Yağız Ege ile
Ya Zeki babam video çekiyor bak.
hatıra kalması için YouTube'a atacağız bunları. Yağız Ege ile.
Evet, hayır.
Evet.
Evet.
YouTube'da bunlar büyüyünce inşallah Elif Ebru'nun ve Yiğit Efe'nin bunlar hatıra kalacak inşallah.
İnşallah.
Kocaman olacaklar. Hadi bakalım.
Ege maymun musun?
Evet, biraz maymuna benziyor.
Gelin şurada X O X oynayalım. Efe gel X O X oynayalım orada. Bak. Enişte beni.
İn aşağı, oradan düşersin. Ondan sonra karpuzu yararsın, karışmam bak.
Gel burada.
Ondan sonra karpuzu toparlayamayız bir daha da.
Aa! Kere yaptın bana ne? Hamsi hamsi sen. Ben başla. Gel X.
Bekle.
Neyse biraz. Ben X'im. Ne? Ben X'im. Hayır böyle olmaz. Ben X'im.
Nerede tehlikeli işler varsa kuzenler.
Hayır ya.
Kuzenler hep tehlikeli işlere kalkışıyor.
Neyse, neyse, neyse. Sıyırdı. Sıyırdı lan. Baba buradan çeksene.
Değdi.
Değdi.
Bu sefer de değdi. Kıyafeti de değdi.
Ya sayın.
Elif de ısrarla buradan çekmemi o ve ona hediye, ona hatıra kalması için ısrar ediyor. Ege'de, Efe'de düşmek için ısrar ediyor.
<laughs> Ay şurada bir şey var.
Zaten burada bir maymun var. O da zaten düşmek için çaba sarf ediyor ama düşer mi düşmez mi bilmiyorum. Bakacağız, kelebek gibi uçacak yoksa armut gibi dibine mi düşecek?
Biricik. Ay şurada.
Düzgünce in oradan, tutarak in. İn hadi.
Efe, Efe gel şurada spor yap.
Vallahi demesin oğlum ya. Yemin ederim. Çocuk versene topu.
Baba.
Abi
Yedi.
gel al.
La hadi.
Lan hamsi kafalı o.
Annemin durduğu yer var. Bize doğru gidiyordu.
Ama diyor ki burada on iki yaşından çocukların kullanımına uygun değil diyor. Ama bizim çocuklar on iki yaşından büyük gösteriyorlar. Hatta takmıyorlar bile bu yazıyı. Bakın burada yazıyor.
Ne yazıyor orada ya?
İşte yazıyor, diyor ki Mersin Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir.
Evet, diyor ki on iki oyuncaklar on iki küçük küçüklerin kullanımına uygun değildir diyor. Ama bizim çocuklar ısrarla on iki yaşından büyük olduğunu, yetişkin olduğunu düşünüyorlar. O yüzden bu hareketleri çok rahatlıkla yapıyorlar.
Çok rahat. Ege.
O S
Ege. Çocuğun şaka yap.
Ege'de sanki bir yere yetişecekmiş gibi bilgisi, bisiklet sürüyor.
Ege. Çocuğun şaka yapma.
Elif de biraz kollarını güçlendirmek için barfix çekiyor.
Oku oku. Allah.
Efe de e, araba sürmek için ısınma hareketlerine başladı. Şimdilik direksiyon eğitimi alıyor sadece. Sonra boyu büyüyünce araba kullanacak. Şimdi ne tarafa doğru gidiyorlar bilmiyorlar. İkisi de bilmiyor ne tarafa sürdüklerini.
Bu tarafa.
Acemi şoför bunlar.
Ben sahile gidiyorum. Ben de eve gidiyorum. Ben sahilden sonra sizin eve gidiyorum.
Ege de çok güçlü halde olduğu halde formunu korumaya çalışıyor. Ama biraz zorlanıyor. Mike Tyson, Muhammed Ali gibi, evet, çok güçlü olacak büyüyünce herhalde. Onun enerjisi çok bitmiyor ama bu aralar e, güç e, takviyesi için vitamin hapı kullanıyor. Burada öyle mi?
Başka birileri çek.
Peki. Evet. Elif de kıvrak dans hareketleri yaparak.
Kıvrak kıvrak.
<laughs>
Dansöz müsün?
Yok, Elif zayıflayacak.
Allah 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 Allah.
Zayıflayacak.
Burada YouTube'u sonlandırıyorum.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. YouTube'da yayınlayacağız.
Bekle Efe.
Beni takip etmeyi, beğenmeyi ihmal etmeyin.
Bekle, bekle, bekle bak. Kapatma. Gel. Üçünüz gelin.
Aa, son ısrar bir. Üçünüz evet poz verecekler herhalde.
Hadi.
Kuzenler ünlü olacak herhalde bu gidişle.
Ama
Kanala olmayı, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın. Yani yani
TikTok hesabından da takip etmeyi unutmayın.
hayır lan yani.
Yani ding dong. İki erkek tak tak.
<laughs>